Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur yoğurmadan herkesin yapabileceği kolaylıkta pamuk gibi yumuşacık nefis bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Üstelik hamurunu sadece su ile hazırladım. Çok ekonomik bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. İlk olarak ön mayalandırma yapıyoruz. Ön mayalanma için bir su bardağı ılık suyu, bir paket instant mayayı, bir tatlı kaşığı şekeri yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı un ekleyerek çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeleri homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Dilerseniz bu karışımı bir gece önceden hazırlayarak bekletebilirsiniz. Böylelikle yaptığınız pideler daha geç bayatlayacaktır. Hazırladığım karışımı yarım saat beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı ve mayamız güzel bir şekilde aktive oldu. Şimdi içerisine iki su bardağı daha ılık su ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum ve spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu hamuru kesinlikle elimle yoğurmayacağım. Sadece spatula ile karıştırarak hazırlayacağım. Unun üzerine bir buçuk tatlı kaşığı da tuzu ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada hamurum oldukça yumuşacık kıvamda olduğu için şimdi biraz daha un ekledim. İnanın o kadar kolay hazırlanan bir Ramazan pidesi ki tarifimi denediğinizde eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Dakikalar içerisinde hamuru kaşıkla karıştırıp mayalanmaya bırakabilirsiniz. Dilerseniz evinizde varsa hamur yoğurma makinesi ile de bu hamuru yoğurabilirsiniz. Şimdi kalan unun hepsini ilave ettim ve kaşığımla karıştırmaya devam ediyorum. İkinci yoğurma işleminde toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bir su bardağı da ön mayalanma işleminde kullanmıştım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitreliktir. Yine kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz. Kaşıkla kolaylıkla karıştırabiliyorum. Evinizde böyle bir spatula yoksa bu işlemi tahta kaşıkla da yapabilirsiniz. İnanın hamuru çok kolay hazırlanıyor. Zaten fırıncıların pide hamuru da bu şekilde yumuşacık oluyor. Hamurumuz yumuşacık olduğu için hazırladığımız Ramazan pideleri de pamuk gibi yumuşacık ve gözenekli bir şekilde pişiyor.
Hamurumu hazırladıktan sonra bir streç filmle üzerini hava almayacak şekilde örttükten sonra oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte öyle güzel mayalandı ki görmüş olduğunuz gibi neredeyse yoğurma kabından taşmak üzere. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için yine spatula ile iyice karıştırıyorum. Hamurun arasında oluşan hava kabarcıklarını spatulamla aldıktan sonra şimdi tezgahımın üzerine bol miktarda un serpiştiriyorum ve hamuru tezgahımın üzerine alıyorum. Bu aşamada hamurumuz oldukça yumuşacık bir kıvamda olduğu için bol miktarda un kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde hamur elimize çok fazla yapışabilir. Hamurun üzerine bolca un serpiştirdikten sonra şöyle hamur kesme kartı ile toparlıyorum. Daha sonra da ortadan ikiye ayırıyorum. Bu tariften iki tane büyük boy Ramazan pidesi hazırlayacağız. Hamuru kestikten sonra yine bol miktarda undan faydalanarak bezelerimi hazırlıyorum. Benim yıllardır hazırladığım garanti Ramazan pidesi tarifimdir. Her sene pidemi bu şekilde hazırlarım. Deneyen herkesten tam not alıyor. Tarifimi gözü kapalı bir şekilde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle bezelerimi hazırladıktan sonra üzerinde oluşan kabarcıkları görüyorsunuz. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Şimdi altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine biraz da un serpiştiriyorum ve hazırladığım bezeleri teker teker tepsinin içerisine alıyorum. Daha sonra elimi ara ara una batırarak hamuru şöyle iyice inceltiyorum. Bu aşamada hamuru iyice inceltmenizi tavsiye ederim. Çünkü yarım saat tepsi mayası için bekleteceğiz. O aşamada hamur iyice kabarıyor. Hamuru güzelce incelttikten sonra şimdi üzerini bir bezle örterek oda sıcaklığında yarım saat tepsi mayası için bekletiyorum. Hamurumuz yarım saat bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi iki tane Ramazan pidesi hazırladığım için iki yumurta sarısını karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı sulu yoğurdu ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra pidenin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hazırladığım karışımın yarısını bu pidenin üzerine sürüyorum. Kalan yarısını da ikinci pide için kenara ayırıyorum.
Şimdi geldik Ramazan pidesi hazırlamanın en keyifli aşamasına, pidemizin şeklini veriyoruz. Şöyle iki parmak ucumla hamuru baklava dilimi gibi dilimlere ayırıyorum. Daha sonra ters çevirip yine aynı şekilde parmak uçlarımla hamuru dilimliyorum. Bu arada pidemin şeklini vermeden önce fırınımı ısınması için altı üst ayarda yüz seksen dereceye ayarladım. Fırınımızı mutlaka on dakika önceden ısıtmamız gerekiyor ve kesinlikle bu pideyi yüksek ayarda pişirmeyin. İçini çeke çeke yüz seksen derecede pişmesi gerekiyor. Pidenin üzerine biraz çörek otu ve susam serpiştirdikten sonra şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum. İlk hazırlamış olduğum pide fırında pişerken ben de ikinci pideyi hazırlıyorum. Yine ikinci pideyi oda sıcaklığında tepsi mayası için yarım saat bekletmiştim. Şimdi üzerine ayırmış olduğum sosu sürüyorum. Daha sonra pidenin şeklini verip pişirmek için fırınıma götüreceğim. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Pidemin şeklini verirken üzerinde oluşan kabarcıkları görüyorsunuz. İnanılmaz derecede yumuşacık güzel bir pide oluyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yine ikinci pidenin üzerine de çörek otu ve susamı serpiştirdikten sonra pişirmek için fırınıma götürüyorum. Bu arada ilk Ramazan pidemiz de pişti. Şimdi fırından çıkardım. Sanırım görüntüsü her şeyi anlatıyor. İnanın hazır fırından aldığımız pidelerden hiçbir farkı yok. Hatta daha güzel oldu diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi üzeri nar gibi kızardı. İçi de gözenekli bir şekilde pişti. Şöyle dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. İçinin ne kadar gözenekli piştiğini görüyorsunuz. Kesinlikle hamurlaşma yok. Altı da güzel bir şekilde pişti. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Kesinlikle hazır almanıza gerek yok. Tarifime birebir uyarsanız sadece su ile evinizde mis gibi Ramazan pidesi hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın. Hoşça kalın.